Sen bana sensizliği sevdirdin. Gözüme damla olmayı öğrettin. Yılları çoğaltıp senin yüzünden beklemeyi öğrendim. İçimde hüzünlü şarkılar varken bana sessizliği öğrettin. Zamanım nasıl da kırıklarla dolu. Sen bana ölmeyi öğrettin. Adını bile maviye karıştırdığımda sen bana gece yarısı yarasını verdin. Giderken bile arkamda duaları olmayan bir avuç toprak olmayı öğrettin. Ve sen bana hayatın bu kadar yalan olabileceğini öğrettin. Ve sen bana, sen bana.